Ramazan güzel.
AK Parti milletvekili adaylarının Koçarlı'da gerçekleştirdiği aday tanıtım toplantısının ardından esnaf ziyareti gerçekleştirdi. Ayakkabı imalatı yapan Nail Engin'e gerçekleştirilen ziyarette adaylar tek tek kendini emektar ustaya tanıttı.
Hangi milletvekili onu görüyor, sağlamcı.
Ben seksen beş yaşındayım bak.
Kısa süreli sohbet gerçekleştirilen iş yerinde Koçarlı Belediyesi'nin çalışmaları da değerlendirildi.
Yol güzel oldu mu? Söz verdik yaptık mı yol, yol. Aradaki yolumuz.
Ha ha yol oldu.
Tamam. Söz verdik yapıyoruz değil mi?
Oldu ama ya bizim yola ev yolu var ya.
Ev yol.
Emektar ustanın bu isteğine Başkan Kaplan da şu cevabı verdi.
Doğalgaz bitsin, ASKİ bitsin, ondan sonra oraya gireceğiz.
Ya alın doğalgaz alındı da.
Yapacağız. ASKİ de bitsin, o doğal şu şey.
Ama çamur çamur oluyor ya.
Bir daha kazmayalım.
Bir daha gaz verelim.
Bir daha kazmayalım.
Tamam.
İş yerinden ayrılmak üzere olan AK Parti heyetine Nail Engin Usta tanıdığı iki ihtiyaç sahibinin bayramda giyebilmeleri için ayakkabı vereceğini söyledi. Bunun maliyetini üstlenmesini istediği heyet içerisinden AK Parti Aydın Milletvekili adayı Mustafa Savaş, emektar ustanın teklifini hemen kabul ederek ayakkabıların ücretini ödedi.
Merkez Ankara'da hem merkez.